Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. El evvelu Allah, vel ahiru Allah, vel zahiru Allah, vel batinu Allah, ve men kâne fî kalbihi Allah, ve mu'inuhu fi'd-dârayni Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlâmu ricsun min ameli'ş-şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kullu muskirin hamrun ve kullu muskirin haramun. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli kardeşlerim, insanın yaratılış gayesi Allah'a kul olmaktır. Yeryüzünü imar ve ıslah etmek, Allah'a kulluğunu yaşarken, hayatını devam ettirirken ahiret hayatını kazanmaktır. Bunun için Rabbimiz peygamberler göndermiş, peygamberlerle beraber kitaplar nazil etmiş ve kulların Allah'a nasıl kulluk yapacaklarını, yeryüzünü nasıl imar ve ıslah edeceklerini, ahiretlerini nasıl kazanacaklarını bunlar aracılığıyla insanlara duyurmuştur. Cenab-ı Mevla bu mesajlarıyla hem insanoğlunun hem yeryüzünde kainatta bulunan diğer mevcudatın yerli yerince hareket etmesini, onların Allah'a kulluk önündeki engellerinin kaldırılmasını murad etmiştir.
Kardeşlerim, Hazreti Adem'le başlayıp Hazreti Hatem aleyhissalatu vesselama kadar bütün dinlerin adı İslam'dır. Bu dinlerin en temel gayesi de insanların huzur ve mutluluğunu temin etmektir. İnsanları insanlara kulluktan kurtarıp bir olan Allah'a kulluk yapmaktır. Onların ahiret kurtuluşunu, cenneti kazanmalarını sağlamaktır. Bu din içerisinde en son gönderilen Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vahyedilen dinin de 5 temel amacı vardır. İnsanın dinini muhafaza etmek, insanın canını muhafaza etmek, insanın malını muhafaza etmek, insanın aklını muhafaza etmek ve insanın neslini muhafaza etmektir. Bu 5 husus İslam'ın korumayı kendisine gaye edindiği hedeflerdir, maksatlardır. Dini korurken insanlara dinin zorlaştırılmamasını, zorlama yoluyla insanlara dini empoze etmeyi yasaklar. Canı muhafaza etmek için adam öldürmeyi, adam öldürmeye vesile olacak olan her türlü saldırıyı, yaralamayı yasaklar. İnsanın malını muhafaza ederken hırsızlık, kumar, gasp gibi gayrimeşru yollarla mal elde edinilmesini yasaklar. İnsanın aklını muhafazadaki gayesi, aklı güderecek olan içki gibi, uyuşturucu gibi, aklı insandan def edecek olan muzırratı yasaklar. Nesli muhafaza noktasında da zinayı, soykırımı, çocukların öldürülmesi gibi hususları son din aleyhissalatu vesselama indirilen İslam'da yasaklar. İşte kardeşlerim, Allahu Teala'nın haram kıldığı bu yasakların başlıcaları şunlardır: İçki, kumar, uyuşturucu, sigara, keyif verici maddeler, şans oyunları, zina ve gayrimeşru ilişkileri Cenab-ı Mevla bu 5 esası koruma maksatlı olarak yasaklar.
Okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Mevla şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel hamru, muhakkak ki içki, vel meysiru, kumar, vel ensabu, dikili taşlar, vel ezlamu, falokları, ricsün min ameli şeytan, şeytan işi birer pisliktirler. Fectenibuhu leallekum tuflihun. Onlardan sakının, umulur ki felaha erersiniz. Kardeşlerim, kurtuluşun şeytanın ameli olan bu pisliklerin terk edilmekle mümkün olacağını Rabbimiz açık ve seçik bir şekilde bize beyan ediyor. Yine ayeti kerimenin devamında olarak İnnemâ yuridu şeytan, muhakkak ki şeytan eyyuqa'a beynekumul adavete vel bağza. Bu haram kılınan içki, kumar, dikili taşlar, falokları ve diğer günahlar sebebiyle sizin aranızda düşmanlık ve buğzu gerçekleştirmek ister. Bu içkide fil hamri vel meysir, içkide ve kumarda ne vardır? Düşmanlık vardır, buğz vardır. O zaman bunlardan kardeşlerim uzak durmamız lazım. Yine ne vardır? وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ. Ve şeytan bu pislikler vasıtasıyla Allah'ı zikirden anmaktan sizleri alıkoymak ister ve namazdan, duadan da sizi uzaklaştırmak ister. فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ. Siz buna artık son vereceksiniz değil mi? Kardeşlerim, o zaman biz bu günahlarda, içkide, kumarda, bu dikili taşlarda, faloklarında, zinada ve benzeri gibi büyük günah olan bu şeytan işi pislikleri şöyle görüyoruz. Bunlar kötülüklerin anasıdır. Her türlü kötülük ve günahlar bunlar vesilesiyle bizim aramıza girebilmekte. Bizim aramıza fitne ve fesat tohumları ekebilmekte. Bunlar vasıtasıyla şeytan bizi birbirimize düşman kılabilmektedir. Yine bunlar ayeti kerimenin net bir şekilde ifade ettiği gibi düşmanlık ve buğz sebebidir. İnsanlar bunlarla bir diğerinin dinine, canına, malına, ırzına, aklına kastedebilmektedir.
Dolayısıyla bunlar ortadan kalktığı zaman, ki bunlar insanın kutsallarıdır. Bu beş kutsal ortadan kalktığı zaman insanın yaşamasının da bir anlamı kalmamaktadır. Yine bunların bir başka özelliği Allah'ı anmaktan alıkoyuyor. Yani bunlar insanın hayatına girdiği zaman, insan bu işlerle iştigal etmeye başladığı zaman artık Allah'ı zikirden, artık Cenab-ı Mevla'ya yönelmekten uzak duruyor. Çünkü bunların olduğu yerde kulluk gerçekleşemiyor. Aklın olmadığı yerde kulluk olmaz. Dinin olmadığı yerde kulluk olmaz. Canın, malın, ırzın garanti altına olmadığı bir yerde kulluktan yeterince söz edemeyiz. Yine kardeşlerim, bunlar haksız kazanç yollarıdır. Allahu Teala haksız kazanç yolu olan kumar, şans oyunları, gasp, hırsızlık, rüşvet gibi bu tür günahları da Cenab-ı Mevla yasaklıyor. Çünkü bunlarda alın teri yoktur. Bir başkasının hakkını gasp vardır, bir başkasına tecavüz vardır. Yine kardeşlerim, bu büyük günahlar salih amellerin, düzgün yaşantının önündeki en büyük engellerdir. Bunun da bilinmesi lazım. Eğer bir insanın hayatında bu büyük günahlar varsa, yani içki, kumar, zina, fal okları, şans okları gibi bu tür gayrimeşru işler varsa, günah işler varsa, o insanın normal hayatında salih bir hayat beklemek çok normal değildir. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Kullu muskirin hamrun ve kullu muskirin haramun." Her sarhoş edici içkidir, her içki de haramdır. Kardeşlerim, bunun azı çoğu yok. Bunun isminin şöyle ya da böyle olması fark etmez. Bunun değişik isimler altında, değişik şekiller altında olması fark etmez. Eğer insanın aklını gideriyorsa, eğer insanın zihnini bulandırıyorsa, eğer insanın iradesini elinden alıyorsa, bu içkidir, biradır, şaraptır, uyuşturucudur, keyif verici diğer maddeler, bunların hepsi aynı sınıfa girer. Dolayısıyla mümin bunlardan bir fayda bekleyemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor bunlar için, içki için. İnnehu leyse bidevain. O bir deva değildir. İçkiden medet umanlar.
İçkinin, alkolün faydasını olduğunu savunanlar bunu iyi bilmesi lazım. O bir deva değildir. وَلَكِنَّهُ دَاءٌ. Hatta hastalığın ta kendisidir o. Hastalık sebebidir o. Bugün artık tıbben de ortaya çıkmıştır ki birçok hastalıkların sebebi bu zararlı alışkanlıklar dediğimiz içki ve türevleri, sigara, uyuşturucu ve türevleri gibi maddelerin bunlara sebep teşkil ettiğini görmekteyiz. O zaman müminler olarak bizim bunlardan kendimizi korumamız lazım. Bizim bunlardan neslimizi korumamız lazım kardeşlerim. Aleyhissalatü vesselam şöyle uyarır bizi. La yezni zani hine yezni ve huve mu'minun. Hiçbir kimse, hiçbir mümin, mümin olduğu halde zina yapmaz, yapamaz. Ve la yeşrabul hamre hine yeşrabuha ve huve mu'minun. Mümin olduğu halde hiçbir mümin kimse o içkiyi içemez. Ve la yesrakus sariku hine yesruku ve huve mu'minun. Hiçbir mümin, mümin olduğu halde de hırsızlık yapamaz. O zaman kardeşlerim, Cenab-ı Mevla'nın şu uyarısına da kulak vererek kendimize bir hesaba, kendimizi bir kontrole çekmemiz lazım. Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Ey iman edenler! Nefsinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. O zaman kardeşlerim, kendimiz nefsimizi koruyacağız. Allah'ın haram kıldığı, Allah'ın günah kıldığı bu kötü alışkanlıklardan, içkiden, kumardan, zinadan, şans oyunlarından, uyuşturucudan, her türlü zararlı maddeden, zararlı yayından, zararlı düşünceden kendimizi koruyacağız. Ve emanet edilen, bize emanet edilen eşimizi, çocuklarımızı, anne ve babalarımızı, sorumluluğu bizim üzerimizde olan kişileri koruyacağız. Çünkü bunlar bize Allah'ın birer emaneti. Bu emaneti Rabbimizin istediği şekilde Rabbimize sunma sorumluluğumuz da var. Ve şunu da bileceğiz ki hepimiz çobanız ve hepimiz sorumluluğumuz altındakilerden mesulüz. O zaman kendimizi ve neslimizi korumakla mükellefiz. Bunun gayreti çabası içerisinde olacağız. Ahlaklı bireyler ve ahlaklı nesiller yetiştirmenin gayreti ve çabası içerisinde olacağız. Korumak yetmez.
Koruduğumuz gibi onları daha üst seviyeye çıkaracak erdemlerle, güzelliklerle, ahlaki faziletlerle, inanç ve ibadetle, eğitimle yetiştireceğiz. Ve bunlardan da kardeşlerim huzurlu bir toplumu oluşturmanın gayreti çabası içerisinde olacağız. Eğer bu bireyleri yetiştirebilirsek, bu nesli yetiştirebilirsek, bu huzurlu toplumu oluşturabilirsek, bu bizim dünyamızı huzurlu ve mutlu kılacak, bizim ahiretimizde de bizi cehennem azabından koruyup cennet nimetlerine, en güzellerine en iyi şekilde kavuşturacak inşallah. Rabbim bizleri kendine kul, Habibine ümmet eylesin. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Gelecek nesillerimizi hayırlı, inançlı, ibadetli, ahlaklı nesiller eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.